Herkese merhaba arkadaşlar. İddaada 2,5 altı veren iddaa oranını açıklayacağım. <clears throat> İki tane oranımız var. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir analizdir. Sadece bilgimi sizlerle paylaşıyorum. %90 başarı elde edilmiştir. Fakat kapanış oranıdır. Bakın maçlar başlamadan 10-15 dakika önce bu oranları görürseniz maçlar genellikle 2,5 altı bitiyor. Oranları gördüğünüz gibi bu oranları gördüğünüz zaman 2,5 gol altı ile sonuçlanıyor. Ama dediğim gibi kesin yatırım tavsiyesi değildir. Analiz sonucu çıkan maçlardır. Yani bu şekil oranı görürseniz ilk yarı sonucu, bakın buraya yazdım ilk yarı sonucu. İlk yarı sonucuna giriyorsunuz. Bu şekilde oranı gördüğünüz zaman 2,5 gol altı ile sonuçlanıyor. Diğer bir oranımız gene 2,5 altı ile sonuçlanan bir oran. Gördüğünüz gibi ilk yarı sonucu. İlk yarı sonucunu açıyorsunuz iddaada. Bu şekilde oranları gördüğünüz zaman 2,5 gol altı bitme oranı yüksektir. Ama dediğim gibi yanılma payımız vardır. Ama ben her zaman diyorum, iddiadan bu şekilde para kazanma şansı çok kolay. Ama her zaman dediğim gibi kapanış oranıdır bu. Maçlar başlamadan bir 10-15 dakika önce açın bülteni. Bu oranları tarayın. Bu oranları gördüğünüzde de 2,5 altı oynayın, oynayın demiyorum. Yani bu bir analizdir. Artık karar sizin. Ben size böyle bir şekil bilgi vermek istedim. Sizden ricam videomu beğenin. Daha yeni oranlar bulacağım size. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Biz bu şekilde para kazanıyoruz. Sizlere de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir analizdir. Hiçbir şeyin %100 garantisi yoktur. Böyle bir şey olsaydı iddia. Şimdi herkese bol şans, bol kazançlar diyorum. Allah'a emanet olun.